Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın devamını çekiyoruz ama bu sefer abimle oynayacağız.
Evet, bu sefer birlikte. Ben bilgisayardan oynuyorum.
Kutunu filan aç. Kutunu filan aç.
Kutu gelmiş. Beraber açalım.
Ben şu saksılı adamım. Hiç. Ezik. Şimdi.
Şuradan 10 tane de hop. Ben de mi şey elmas biriktirsem ya? Benim bir arkadaşım var. Şey Brawl şey alacak. Brawl Pass.
Şaban aynı yerdeyiz. Sende de 15 değil mi?
Hı hı. Ben bundan sonra elmas biriktiriyorum.
Şaban.
Brawl Pass alacağım. Emre arkadaşım.
Aa, kupalarımız da aynı. Arkadaşlar bu arada ben Şaban göster fareyle. Dedi gibi göster, sağ sola yap. Ya fareyi değil elemanı.
İşte bu Metan. Şabanov yazan, Sabanov yazan.
Şaban dışı Barley. Zehir atar.
Şu da benim Bali.
Zaten benim üstümde Şaban Nov yazıyor. Aslında Şaban Nov abimin ismi ama o benim.
Şabanov.
Ama o benim.
Telefondan hesabı ben açmıştım ama oynuyor.
Telefondan hesabı Şaban açtı.
Tamam hadi hazır ver de başlayalım. Çift hesaplaşma oynayacağız şimdi.
Tek açarım bak adamı.
Tek açamıyorum. <laughs> Hadi başlayalım.
Çıkarım. Şeye girerim hesaplaşmaya.
Yok ya, ona girme artık. Şuradan kupa kasalım ya.
Adamı.
Kupamız çok düşük. Arkadaşlar oyuna yeni başladığımız için. Ya eskiden oynuyorduk.
Karakterlerimiz kasabiliriz.
Eskiden oynadığımızda şeydi.
Hatta bana 20 tane, 22 tane, 21 tane karakter çıktı.
Eski hesabımızı geri açamadık.
Dur ben de. Abi.
Şey, Supercell ID'miz yoktu. Şu Poco.
Sadece babaannemin telefonundan ben açabiliyordum hesabımı. O da Meten oldu işte. 22 tane, 23 tane hesap olan.
Ha, vur vur vur.
Kalkanım var ki ikinizi de öldürebilirim. Kalkanım var. Kalkan malkan dinlemedim, öldürdüm ha. Adamları. Değil mi arkadaşlar? Kalkan malkan anasını satırım kalkanı.
Hızlı geçtik. Biraz şeyimiz düşük olduğu için. Dur, biraz şey, sesini açayım hafiften. Biraz rütbemiz düşük olduğu için çok şey güçlü karakterler gelmiyor karşımıza. Sen çok açma.
Yok, bu yeter.
Seninki gelince karışıyor. Yok seninki şu telefondaki.
O zaman seninkini kır.
Siz benim mega kutumu niye açtınız? Büyük kutu. Hiçbir şey çıkmadı. Aa çıkmış. Penny. Penny mi? Ha, aynen Penny.
Hani çıkmadı lan?
Vay be. Ben bilmiyormuşum demek ki.
Hemen Emre'yi aramalım. Alo, alo, Emre Penny çıktı. Düşünsene, alo, alo.
Daha önce Brawl Stars oynamadığım için ya çıktı mı?
Emre Penny çıktı.
Bu kim? Ha, Jessie. Jessie de iyi karakter. Hazırım.
Oğlum sen onları unutmuşsun lan.
Penny ile oynayalım bakalım. Yeni çıkan karakter. Büyük kutudan çıktı.
Benim de yeni çıkan karakterim bu.
Bu da yeni çıktı. Bugün savaş kutusundan çıktı bu. Şey, bu.
Bir de ödüllerden arkadaşlar.
Sizi vuruyor bak. <laughs>
Bak şu kutudan çıktı. Şu alındı işareti olan kutu var ya, ha o kutudan çıktı arkadaşlar.
Ücretsiz. Şurada hani şey savaş kutusu oluyor ya bedava. O. Aa,
Ya o değil. Ondan değil gerizekalı.
şurada.
He, oradaki küçük kutu. Savaş kutusu değil.
Ben 2 dakika şuradan bir şeyler alacağım.
Küçük kutusu ya. Ne savaş kutusu?
Küçük kutudan çıktı.
Tam işte savaş kutusu küçük. Savaş kutu küçük kutu.
Ya başlar mısın?
Aha işte şu kutu değil mi? Savaş kutusu bak. Hadi hazırım. Dur dur. Şeylerimi geliştireyim. Yükselt.
Ben
Pokom.
başla. Benim önüm dönülük, senin arkan dönülük. Sende sandık var lan. Aldığın çıkan paraları çocuk sandığına koyuyor ama.
Sandığımdan çıkarıyorum. <laughs>
Sandığından çıkarıyor adam parayı.
Penny ile hiç oynamadım ya da oynadım da hatırlamıyorum. Nasıl bir karakter oldu?
Şaban beni takip et. Ben daha iyi oynadığım için.
İyi bir karaktere benziyor. Etrafındaki paralar vuruyor diye biliyorum ama bakayım.
Benimki mi?
Etrafındaki paralar da mı vuruyordu?
Evet.
Dur bakayım, dur dur deneyeceğim dur. Şuraya attığımda dur.
Oğlum sen şimdi onu bırak.
Neyse ya boş ver. Adamlar öldürecek şimdi bizi. Neyse ki öldüremezler. Vur şunu, vur vur vur.
Ben süper taktik kullandım daha demin, gördün değil mi?
Oo!
Oha.
Para bombası atarım ha ona göre.
Para bombasını bastırtma Şaban. Ben süper oynuyorum. Adam orada beni öldürmeseydi ben onu öldürmüştüm.
Neyse senin yüklerini aldım.
O da bir afet. Ya oğlum tıkla tıkla yapamıyor musun?
Aa!
Mouse'u adamın üstüne getireceksin, orada tıkla tıkla yapacaksın.
Yapıyorum da taramalı gibi vurmuyor işte şeyim şu. Öl. Ha ha ha.
Ya oğlum ben gelseydim demiştim.
Kaç saniye vardı ki?
Sıfır demiştim.
Keşke şu karakter bana çıksaydı ya. Neyse. Şimdi nazar diyecek keşke diyorum. <laughs> Ne diyor?
Bak eğer nazar değerse telefonu kırarım.
Hayır hayır çıkmıyor.
Haberin olsun.
4. Ne gelecek?
Nazar değmesin.
Büyük kutu mu gelecek? Savaş kutusu sonra büyük kutu. Hadi.
Savaş kutusunda inşallah bana bir şey çıkar, çıkmazsa oha yani benim iş.
Geç atlıyor. Haberler. Brawl Talk gelecekmiş yarın. Bakalım ne gelecek?
Bakayım.
Yeni karakter gelecekmiş. Fırça gibi bir şey.
Bakayım.
Nerede? Yok burada yazmıyor.
Bakayım. Ya oğlum bir yerden baktın ya.
Ha yok bakmadım, hemen şöyle yaptım. Brawl Talk yarın Emre dedi ya Metan Brawl Talk diye. Arkadaş.
Yarın yeni karakter fırça gibi ya. Adamları süpürecek, çöp atacak diyorsun sen.
<laughs> Evet ben öyle diyeyim.
Parkta. Park hemen yakın ha. Parka gitmiştik bir keresinde. Aslında bisiklet sürme videosu çekmiştik. Çok kötü oldu arkadaşlar video çektik. Ne videosu değil mi Şaban?
Evet.
Kötü olunca da biz de göndermedik işte. Mantıksız kötü videolar.
Biz mal mıyız sence? Şurada saklanıyor işte adam ya. Bak bak şunu.
Oğlum ben görmedim. Gerizekalı üstteki adamlara dalırken bunu nasıl görebilirim?
Yok yok sana demiyorum. Yok yok sana demiyorum. Şey adam oraya saklanıyor ya, beni mal sandı herhalde. Şu sen misin?
Yok ben öldüm.
Ben doğdum.
Sen öldün mü?
Daha yeni doğdum arkamdaki.
Yardım ediyorum. 3 kişiyiz.
Ağzına sıçtı.
<laughs> Aa öldüm. Al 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 al. Oh, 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 mis mis. Vur vur vur.
La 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 la.
Hadi onu alırsın sen. Aferin. Bağırma bağırma bağırma.
O ne lan? Benim anasına.
Şu puan nasıl ben anlamadım neyse.
Bana 60 84 84.
Kupamız artıyordu. Karakter değiştirelim. Şeyli. Şeyli.
Karakter değiştirelim. Nita.
Bir bakıyorum kaç dakika olmuş diye.
Kaç dakika olmuş?
O 7. 15 dakikada bitirmiş.
Ya 20 ya da 15 dakikada bitiririz çünkü 10 dakika olmuyor ya. 10 dakika yakışmıyor kanki. Değil mi? 10 dakika hemen bitiyor. 20 dakikada bitirek iyi.
Alttan vuracak mı o bana? Kesin vurur ama.
Olursa ben de gelirim.
Metehan bak yardımlaşarak şey yapıyorlar.
Tamam ben.
Sen niye Nita oldun ya? Kaç bence kaç. O ikisini alamazsın.
Şöyle ayıcık atalım.
Ana çocuk ikisini de alacak. Tek başına. Baksana hem de 5 yüklü. Heh tamam.
Allah birini aldım.
Çat çat çat. Hop şunu da ben alayım.
Ya oğlum bıraksaydın da ikisini de alsaydım.
Hadi hadi dal şuna dal.
Zaten ben de almış sayılırım.
Ha ha ha. Kaç kaç kaç. Orada bekliyor adam. En köşesinde bekliyor.
Aa 5 yükü var. Aa, öldürdüm. Şaban sakın sen ona dalma, ben öldürmek istiyorum.
Sen öldün mü? Ben doğmayacağım ki zaten. Sen öldürürsün onu. Şu alttan gir, alttan gir.
Dalma, dalırsan seni gebertirim.
Hadi hadi sana bıraktım. Aa altta biri var.
Ya öldürdüm öldürdüm, dalma, niye dalıyorsun ya?
Senin ayın öldü, senin ayın öldürdü. Yardım ettim.
Saat kaç oldu Şaban?
Ya susun ya.
Saat 10. Saat 10.
Anne saat 10'u geçti. Hadi oğlum.
Saat son ekranda.
Söndürmüş.
Den den dırırı.
Arkadaşlar 5 dakikada geliyorum.
5 dakikaya geliyormuş. Metanın şeylerine bakalım, profil. Savaşçılar. En son şu Darly çıktı. Niye tıklayamıyorum ya? Giremiyorum.
Darli hangisi?
Geldim.
Süper Ender'miş.
Adamı illa sinir ediyorlar ya.
Kim destansıydı bu arada? Sana birisi
Adamı illa sinir ediyorlar. İlla sinir ediyorlar.
Nani destansı.
Nani? Ben ha bir kere çıktım.
Yeni gelen karakter. Yeni gelen karakter diyoruz ama bayağı geçti. Kaç? Ta yazın yeni geldiydi o. Yazın yeni geldiydi ne ya? Yazın geldiydi.
Ya üf amına koyayım. Vallahi oyun nasıl bana niye karakter çıkmıyor?
Çıkmıyor mu? Bugün Darli çıktı ya. Günde bir tane çıkıyor.
Günde 2 kere çıkar. Emre'ye günde 5 kere çıkıyordu her gün.
Oo yalan söyleme. Çocuk bir senedir oynuyor çocuk.
Bir senedir oynuyor. Full karakterleri aldı.
Yok full karakterleri yok.
Yeni çıkanları almadı. Kılıçla şey fırlatanı almamış mı? Almış. Onu almış. Niye yalan söylüyorsun?
Ya hırsız.
Yeni çıkandan önceki karakteri almış. En yeni çıkan karakteri arkadaşlar ya. En yeni çıkan karakterden öndeki.
Aa adam sinirlendi bana. Gel gel, sen kime sinirlendin ya? Bir iki takım kaldı sadece.
Git lan. Git öl. Siktir git öl. Siktir öyle amına koyayım. Ben burada öleceğim, yaşayacağım hayatımı. Ayıyım zaten, bir şey olmaz. Amına koyayım, zehirleniyor da farkın var mı ayıcık?
Gel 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 gel. Ya gelmiyor ki. Şu alta doğru gideyim.
Öldürür o seni ama.
Hop takım arkadaşım gitti.
Öbürü seni öldürür.
Şurada ya da şurada olabilir. Ha değilmiş değilmiş değilmiş, çıkma. Geliyor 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 geliyor. Şuradan çıkacağım. Ya niye görüyor mu beni ya? Hadi gel hadi.
Sen burada olduğunu bile.
Gel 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 gel.
Taktik yapmasaydın.
Adama şey. O en sona çık çık. Güzel doldurdu. <laughs> Çık çık. Bu nasıl küçük pompalı ya? O 500 geldi, hadi bakalım. Yeni savaş kutusu. Oo kesin hiçbir şey değil. Ha ilk önce şu şey Jesse.
Ya o nasıl geldi de bana gelmedi ya?
500 kupa birazdan sana da gelecek. Ve bir karakter daha çıkıyormuş. Meta delirir arkadan. <laughs> Jesse ile oynayalım.
Günde 3 kere karakter çıkmış olurdu.
Jesse nerede ya? Göremedim. Niye? Ya ama
Azıcık kupa kazanma canım.
sen kazanamayacaksın ama. Nay nay nay.
Savaşıyor mu? Nasıl, sen niye başladın ya? Neyse Metehan'ı izleyelim.
İzle nasıl bak şimdi şu adam öldürüyor. Gerizekalı galiba.
Şu Şabanov evet. İlerleniyor.
Adam nerede?
İlerliyor. Orada orada ilerle. Orada bekliyor bekliyor.
Ananı sikeyim, öldürüyor.
Vur vur vur. Bekliyor, vur bek.
Öldürdü.
Seni mi öldürdü?
Öldürüyordu. Amına koyduğum piçi. Öldüremedi.
Sen onu öldürdün mü? Evet öldürdüm.
Ayım şu an bir şey oldu. Sinirlendi. Eben nikah oldu.
O seni alır.
Ben niye sarardım? Alevli oldum, yeni karakter. Herhalde adamdaki. Yeni karakter mi lan o fırçalı?
Hangisi? Şu.
Adam bir şey atıyor.
Hangisi? Hangisi?
Adam bir şey attı daha demin.
Şu mu?
Ya o değil amına kodum.
Küfür etme ya, anlamadım ki ne dediğini.
Sikerim seni al. Ya yeşil bir şey geldi bana mermi.
Bir şey mi?
Öyle bir mermi geldi amına koyayım.
Allah Allah.
Şaban sen bekle, ben 5 dakika şunda oynayayım, tamam mı? Tamam mı?
Tek başına mı?
Hı.
Ha tamam.
Ben senden
Ben de başlayayım burada? Ben de tek hesaplaşma.
amına koyayım. Ben de aynı karakteri alacaktım, öyle başlayacaktım.
Ha tamam olsun, ben bir oynayayım yani. La be tamam sakin. Bu ne vuruyor onu bilmiyorum ki. Ha bu şey. Sekip de yandakine de vuran. Sekip de yandakine vuran ne ya?
Benim karakterim önünde bir tane yük var, gidip almıyor amına koyayım. Yüke vuruyor. Gerizekalı yük karakter sandı galiba, değil mi?
Mortis geliyor.
<laughs>
Darli geliyor. Bu Darli beni alır.
Darli efsanevi oğlum, alır tabi.
Aa. Ender. Süper Ender.
Efsanevi işte. Süper Ender bir de. Lan sana Süper Ender çıktı şimdi.
Bak adamı sinirlendirme.
İnşaat kazma bir de.
Böyle bir şey yeni mi geldi ya bu?
Hani yer kazıyordu ya. Tırrrr, yer kazıyordu ya makine. Lan o da Süper Ender zaten.
Metehan sadece bir tane karakter var biliyor musun? Sadece bir tane karakter var. O da şu. Oha ama hile var ya. Üf. Gitti de search gelmiş ya.
Öldürsün hadi, gerizekalısın sen, gerizekalı göpe. Sin.
Şu ne?
O güzel karakterden. Hı? Demek yeni karaktere.
Şu ne? Şu ne?
Ben ney ney diye bakıyorum. Bok mu?
Oo, bu bayağı uzak.
Sadece ikimiz dövüşecek mi Metan? Sadece ikimiz. Ha, karakter aldım mı?
Hadi bin tek. 440 kupa, 490 kupalardaydım zaten.
Adam nerede? Adam şurada ve Crow. Gel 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 gel. Şu üstten geleceğim, bilmiyor musun? Ana gelmiyor. Nereden? Aa, şu altta. Beni gördüğü gibi de alacak zaten. Da ben onu alırım.
Nasıl aldın oğlum? Bu karga senden güçlü. Ama canı azdı. Yoksa o kadar da ama.
Karakter değiştirelim. Poco şaka yap. Poco ile kimseyi alamam. Metan hadi, ben görev yapmak istiyorum. Kaç dakika oldu bu arada? 16 dakika. Hadi Metan. Kabul et de hadi. İkimiz de işte. Ettin mi?
Ha zaten o seçilmiş. Etmiştim gerizekalı.
Ha, bas tekrar bas. Hayır hayır, kabul edersen ben sana geleceğim. Katıl diyorum bak. Ha hadi. Hadi.
Sen de başlamadın ne hadis?
Hadi. Sadece senle ben varım.
Ya dur, sen saklanmışsın hile.
Ama ikisini de sen aldın. Oradan mala mı benziyorum?
Benzemiyorsun ama ölüyorsun.
Hayır.
<laughs> Ölüyorum.
Evet. <laughs> Evet, elimize attık. Sonra 11'e basmayı unutmuşum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı.
Hayır lan, 20 dakika olmadı.
Şuraya kadarmış. 20 dakika mı olmuş? Ama 15 dakika demiş. Karakter değiştirdim.
Ya 20 ya da 15 dedim ama 20'yi seçtim. Dön.
Allah Allah.
Nerede öldüğümü kimse bilmiyor.
LOL. LOL.
Gol!
Ya ama hile var. Tamam lan, Shelly'yi alıp geliyorum. Oha 8 8. 88.
<laughs> Adamlar ne alıp geliyor?
Barley'le almayı deneyeceğim. Shelly'yi alacaktım da.
Hep beni dışarı alırım. Yeneceğimi biliyorsun değil mi?
Yenemeyeceğini biliyorum değil mi?
Sola gitmek çok tatlı. İşte sağ ol. Sen sağda doğuyorsun değil mi? Burası sağ. Sen manyak. Sen malsın. Sen hadi hanımlarsın.
Gel hadi yiyorsa gel.
Yiyorsa peşimi bırak. Ya amına koyayım seninki havadan atıyor. İstediğim zaman seni öldürebilirim.
Ya ama nasıl ölmezsin? Sana şuraya bir sürü şey attım.
Ha.
Hadi lan tekrar.
Ulay! Şunu seçelim de o zaman uzaktan vuralım.
Ha bak bununla kesin GG.
Ben mi? Sen mi?
Aha yok sen.
Sen mi?
Sen.
Sen neredesin? Sağdasın. GG'sin direkt. Mermi full özel güç kullan. Özel güç kullan.
Ha!
Mermi full.
Lan bir vurdu ışık yandı.
Mermi full.
Hakikaten çocuk bir vurdu.
Sıkıntı olmaz gençler. Benim kuralım öyledir. Bir yere vurursam ışık değiştirecek.
Barley her saldırısında.
Normal yani. Bak yine ışık değiştirdi lan hakikaten. Mor da karıştı araya amına koyayım. Işık değiştiriyor.
Hadi. Seçtim ben seçtim.
Bir tane daha vurayım.
Tamam daha yapma kıracağım.
Oğlum içindekini bozmaya çalışıyorum.
Şeyini çıkarıyor.
Işıkların yandığı yer şey oluyor da. İyi çakay. Lay.
Ama ya. Ne güzel mor bir şey yapmıştım. Hadi hadi tekrar tekrar.
Oğlum bir şey ne işe yarıyor?
Homenu, homeni.
Ne yapıyorsun oğlum?
Homehu, homeha.
Sakin ol.
Aynı taktik bana işler mi? Evet işler. At gibi kişner.
İşte.
Gördüm orada. At gibi kişner. Hadi bak bu sefer bir şey.
Korkma.
Tamam nerede olduğunu görmedim zaten. Bopsi. İki kere.
Çocuk kesin GG zaten.
Bak geldim. GG'lettirme kendine bak. Buna koyayım sen o önde şurada vurabiliyorsun ya.
Tamam tamam, sakin ol. <laughs>
Hile bir karakter seçmişsin.
Tamam hadi yeter. Saat değil.
Sen oyunu koyan.
Aa, video 22 22 22.
Sen kurallarına göre oynamazsan son oynayışımı yaparız bebeğim.
Hadi son elimi arkadaşlar. Ağlıyor ya, görüyorsunuz ağlıyor. Ben Brawl Stars'ta proyum diyorum.
Hayır 3 el. 3 el. Bana ne? 3 el.
Oğlum video senin bak, videon geçiyor.
Ya bir şey olmaz ya. İstediğimi yaparım, videodayım. Ben videom benim. İstediğimi yaparım. Duvarı kırıp geçebiliyor.
Tamam hadi yeniyorsun.
Hı?
Yenildin hadi.
Ya yok 3 el.
Tamam ölüp ölüp durayım bari.
Ya oyuna gerçeğini.
Şaka yap. Gerçek oynadım.
Kasayı kırarım.
Senin ne olduğunu bilmiyordum ki.
Lal. Kutsik diyor lan. Küfür ediyor amına koyayım. Böyle karakter mi olur değil mi? Türkçesini çevirsen utsik oluyor. Utsik.
Lan oğlum kullanamadım. Çok güçlüsün.
Benim can şeyim var. Can doldurabilirim.
Aa, can dolduralım. Tamam hadi hadi sana hazırlıklıyım hadi hadi. Ama koskocaman ekran var burada. Sen bakıyorsun görüyorsun. Nereye gittiysem görüyorsun.
Amına koyayım bakmıyorum ben tamam sağdasın işte.
Yalan söyleme.
Amına koyayım soldaymış. Her kelime R, B, C, D. Ramarazanza.
Ne diyorsun ya?
Demedim. Demedim. B. Çocuk bana ne yaptı? Ya Oza can doldurma.
Senin canın mı doluyor?
Doldu ya oğlum. 1500 doluyor.
O benim yere attığım şey de benim canımı dolduruyor.
O yere yaptığın şey pek işe yaramıyor.
Sen öylesin. Ya ulti atsaydım kesin öldüydü.
Benim bir tane daha can şeyim vardı. Onu kullanmıştım zaten.
Hadi hadi yeter, 3 el geçti.
Ulti multi yok.
Hadi de.
Lan son el 2 el oldu.
O sonra ne ikisi arkadaşlar 3 el geçmedi mi ya? Çocuk dördüncü el oldu.
2 el.
Tamam bak bu el alırım seni.
Sen bu elde alamazsan noob sayılıyorsun ve ikisini istediğim zaman ayağıma çarptırıp oynatırım, tamam mı?
Oo, çocuk benim şeyimi alıyor ama. Ya ama hilen.
Kokunu. Neylesi bakmadım, yemin ederim zehrini gördüm.
Ya ama gelip gelip benim şeyimi alma.
Sikerim bak seni böyle. Zaten sikerim. Bak canım fullendi bir anda.
Ya şunun içine gir, şunun içine gir.
Hiç yok. Ne hiç. Şöyle can da fullleyelim.
Hadi, hadi öl. Ya! <laughs> Ya ama ya sen. Tamam hadi son el, son, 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 son.
Son son son. Son çocuk çıldırdı, son el diyor. Birazdan video bir saat olacak, haberi yok.
Yok yok. Bak bu sefer takip etme, bak seni ne güzel yeniyorum. Takip etme bak.
Takip yok, istediğini yaparsın. Her zaman yanına geleceğim ve seni öldüreceğim. Oyunları kuralına göre bil. Turabi yapana göre bil. Biz o kadar mal mıyız dostum?
Evet. <laughs>
Hayır, canı fullledik.
Sen cidden malsın.
Değilim, gördü mü geri çekildim. Fullledim. Bekliyorum.
Taktik yapıyorum bak bu sefer.
Bence o taktik maktik değil. Beyin hesabına. Olduğun yerde dur, seni öldürürüm yine.
Niye olduğum yerde durayım? Gel lan, gel lan. Hadi olduğum yerde duruyorum ha. <laughs>
Çok fazla şey yaptın. Hile.
Atarım. Sen de at.
Benim öyle bir karakterim yok.
Tamam hadi yeter ya. Bak şimdi video 5 saat oldu.
Ben yendim. Ben yendim.
Tamam sen yeni.
Ben yendim.
Hadi hadi ekrana vurma hadi.
Ben yendim.
Kamera oynuyor şu anda.
Yiyorsa bir daha başla, dur.
Tamam hadi tamam sen yendin sen.
Yiyorsa bir daha başla.
Ben hile yaptım, hayır ben.
Hayır, yiyorsa bir daha başla. Adam sen bir daha başla. Adam sen bir daha başla. Yani Nita'ya da dayanamazsın adam sen bir daha başla. Tabi bu son, yemin ederim kendimi döveyim ki son arkadaşlar. Buna dayanırsan oha yani. Ben önceden fazlasına geldim. Let pat tele tele pat tele la tele.
Oğlum bak direkt gelmeden öleceksin ha. Gelme peşime. Geberirsin.
Gebermem bence. Taktikim maktikim ama taktik değil.
Al şunu al al al.
Görmek bir şey akıl etmiyor. Görünce sadece görüyorsun ve oraya gidiyorsun. Adam taktik kuruyor. Ve sen de kuruyorsun. Sen kurunca ne oluyor? Öldürüyorsun. Sence ben o kadar mal mıyım? Değilim.
Evet malsın.
Kesinlikle değilim.
Ama öldü.
<laughs> Mal mıymışım?
Hayır. Son el hadi son son. Oğlum son el diyerek kaç oldu?
Son değil.
Hadi hadi ya videoyu bitirek de ondan sonra biz oynarız hadi.
Hadi son el diyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir daha Brawl Stars serisi çekelim mi veya da bir tane son çekelim mi diye.
Son çekilmez ki Brawl Stars istediğin kadar.
Yani serisini yapmamı istiyorsanız 10 beğeni serisini yapmamamı, sadece bir tane daha çekmemi istiyorsanız 5 beğeni.
5 beğeni. Yok yok.
Korku oyunu çekmek için 20 beğeni. Korku oyunu çekmemi isteyenler.
Evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve beğenmediyseniz beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.